Lan burada da füze alasım geldi gene.
Aldattım zaten burada Maverick gitmez.
Buradan Nevri var ya. Folloş ederler.
Öperler.
Folloş.
Allah Finka'ya hadi.
Lan Maverick alasım var ya.
Finka mı alayım? Yok lan drone alacak. Kanka folloş ederler. Ben sana söyleyeyim.
Aa, kanka oyna yani hiçbir sıkıntı yok.
Ama sen bilirsin tabii.
Bir deneyim öğreneyim diye biraz ağlayayım.
Yere düşen olursa erkeksi savaş çığlığını atsın kaldırayım.
Heh, tamam.
Görürsün zaten kanka düştüğünü.
Olsun. Basmam kanka. Çığlık atacaksınız.
<laughs>
Hadi size bir Catherine Winnick fotoğrafı atayım da Instagram grubuna. Biraz
Need to use your drone to locate a bomb.
Birazcık farklılık yap değil mi amına koyayım?
kaza.
Günde 22 defa atmıyorsun.
He aynen.
Farklılık olsun bir. Kadının bütün hatlarını ezberledim senin yüzünden amına koyayım lan.
Yüzümden ne lan? Sayende diyeceğim.
<laughs> Ya, siktir orada.
Drone has located a bomb.
Kardeşim Catherine her gün görmek istesem gider Instagram'la açar görürüm.
Ya da giderim amına koyayım Vikings'i bir daha izlerim ama yeter be kardeşim.
Drone has found a bomb.
Allah Muhammed aşkına ya.
10 seconds to insertion.
<laughs> Odadayım.
5 seconds before insertion.
Müsait misin?
Şuraya. Abi çıktığım yere bak. Hayır ya.
Bomb location and
Çok güzel yere çıkmıştım. Bak. Çıktığım yere bak. Orospu çocuğu nereden gördü lan?
Tamam hala saplanmıyor. Nerede lan? Evet kamera vuramıyorum arkadaşlar.
you must recover the defuser.
Evet orada öleceğiz gibi.
The defuser has been secured.
Kanka bekle bakıyorum. Moj ne? Moj ne ya? Boş bura. Gir gir gir.
Hocam amına koyayım kanka.
Gir. Sağ sağ. Burada ama kapıdan sağa kesiyor.
Ulan nerede ya?
Gördü ya. Lan beni.
Aldım.
Eyvallah. Beni kim vurdu lan?
<laughs>
You have dropped the defuser.
Oğlum arkamda arkamda olsam ben de. Merdivende. İki kişi.
Op 4 last stop standing.
Merdiven iki kişi. İki kişi üstte üstte lan.
Oy çok güzel.
Güzel para kanka.
<laughs>
Bir tanesini de kaynakla vurdum bu arada.
Harbi mi?
Ha, kaynakla delik açtım.
Helal lan.
Piç gibi bekliyordu içeride.
Helal lan sana.
Maverick.
Ne güzel kaldırdım lan ben seni öyle. Bir yanda.
He, harbi bak tam bir de ama
Öyle geri inene kaldırıyorsan Jojo.
Ay.
beni Hasan mı vurdu orada çok merak ediyorum. Adam arkası dönükken vuruldum ben.
Yok kanka ben vurmadım. Ben vurmadım, ben senin arkandan geliyordum çünkü.
O zaman giren adam vurdu. Oradan giren kimse. <sighs>
Ali'yi çok kötü yediler orada ya girerken.
Aha. Ali abi çekti emanet. Ali konuşuyorsan sesin yok abi.
Kaleyi mi aldı?
Olsun.
Ulan canım bir çiğ köfte çekti ki ya.
Bu saatte söylenir mi bu?
Çiğ köfte de hep geç yenilecek bir şey değil mi?
Abi.
Böyle acılı acılı. Sonra sıçarken götünü ağrıyacak falan.
Yok o kadar acı olmasına gerek yok.
Kardeşim çiğ köfte yiyeceksen acı sıçacaksın.
Gerçekten beni hiç şaşırtmıyorsun Hasan.
We need to locate a bomb.
Bak ben acıyla yakından alakam ilgim olmaz ama çiğ köfteye acı yerim. Neden? Acı sıçabilmek için.
Basürün mü var niye?
Diyor. Baston acı mı sıçarmış lan?
<laughs> İşte acıyla uzaktan yakından alakam yok dedin ya.
Sevmiyorum kardeşim. İnsan niye kendini acı çektirmek için acı yer ki?
Niye olmasın?
Güzel bir şey ya. Niye öyle diyorsun?
Niye olmasın?
Drone has located a bomb.
Hayatta daha büyük bir zevkim yok.
Mazoşist acı yemek mazoşistlik oğlum.
Oğlum ağzım sulandı lan. <laughs>
Ya
Belki de öyleyim, ne olacak?
5 seconds to insertion.
Senin de ağzın sulandıysa gene iyi kanka.
Böyle
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
bol acılı bir şalgam.
O şalgam var şu an yanımda. İçerim sizin inadınıza. <laughs>
Benim de buzdolabında belki de.
dalgam içen var ya ağır vurduruyordu da söyleyeyim.
Ne diyorsun lan?
Aa, çok ayıp.
Lan emanet bendeymiş, şunu alın.
Kanka burada bak.
Cover.
Çık orospu çocuğu çık. Ali sen de kanka bir dronelamam lazım.
Lan abi nasıl vurulmadı ya?
Evet.
O nasıl vurulmadı ya?
Ali kanka sağdan gitmiş.
Burada burada. Bir tanesi burada.
Aa burada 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 burada. Şu köşede. Oğlum dur bekle. Ali git sola. İşte bu amına koyayım. Ali abi nasıl oyun?
Haydi bakalım.
Bomba yukarıda mı lan?
Yapıyor muyuz?
Aha.
Ne?
Ya tam diyecektim oraya gir. Aa öldürmüş lan onu.
Oğlum, onu öldürdün kanka da.
Kim vurmuş oğlum? Telefon vurmuş.
Aynen. Abi inanılmaz ya. Yok evet kanka.
What the fuck? Adam duvara sıkarken beni vurdu.
One Op 4 remaining.
Yanlışlıkla. O seni vurur orada.
Oğuz bizim adamın orada. Bombayı al kanka.
C4 var lan. C4 var orada.
The defuser has been recovered.
Duydum.
Yavaş oyna kanka, yavaş oyna. Yavaş oyna.
No.
Oy!
Amına koyayım.
Op 4 eliminated.
Anan sikeyim.
Yalan abi, report report
Friendly mission successful.
Hardcore yalan.
report report report.
Bizimkinin haberi de yok bak daha.
Aynen abi.
<laughs> Daha arıyor.
Oğuz bir tık sinirlendin mi kanka?
Yo.
Yok sinirlendiysen söyle kanka bilelim yani.
Yok kanka niye sinirleneyim?
Yok kanka belli sinirlenmişsin sen, ne oldu ya?
Kanka Miray'ı sal sinirlenirim. <clears throat> Ha? Bak sinirlenmedim.
Ben de değil oğlum.
<laughs> Tam sinirlenecektim ama.
Ha.
<clears throat> Direkt U'ya git dedim ki adama söyleyecektim.
<laughs> Olsun diyorsun.
<laughs> Kanka beni kalıyor ya, aklım ona gitti benim.
<laughs> Baktım Hasan.
Vigil lan. Şş. Aso.
<laughs> Canım.
Aso. Gel yanıma ben bakayım sen vur direkt.
<coughs>
Diyorsun.
Aynen ne diyorsun abi?
Protect the bomb.
Olur canım.
Tamam yavrucuğum.
Öncelikle bu Osmanlı Cumhuriyeti'ni yıkanların anasını avradını.
Ha. <laughs> Hadi bak içimde yoktu bu. Abi 3 tane çektim Reinforce'u. Daha da çektim.
Şurayı kapatabilecek baba yiğit var mı? Şurayı.
10 seconds to insertion.
Babam Yiğit.
Nereye dayı?
Kanka şura. Ha, aynen o duvar.
5 seconds.
Haso gel, Haso gel, Haso gel. Haso gel. Gel gel çabuk.
Bomb locations are secure. Op 4 located a bomb.
Kanka şuradan karşıya bak.
Protect it.
Bekle ben söyleyeceğim sana.
Yalnız soldan gelirse ağır sıçarız biliyorsun değil mi?
Hayatımızı sikerler ama dur. Bekle.
Nerede vurdu Ali?
Ay senin ızdırabını sikeyim ya. Şeyde nasıl tarif edeceğim? Karşında orada bak. Gördüm mermilerin geldiği yer orada.
Kanka gelmiyor herhalde
Ha gördüm de
Sol çaprazda evet.
bu orası buradan.
şuradan gelirse.
Kanka sen böyle ölürsün, kaç kaç.
Harbi mi diyorsun? Gel gel gel. Aa gitti. Gitti kankacığım. Merdiven.
Oğuz yalnız oradan gelmezler hala.
Op 4 has located a bomb.
Allah benim.
Bu duvar niye açık?
Burada, kanka burada. Tam burada. Tam kapının önünde. Oyunu gördün mü?
Adamın ağzına el bombası attım kanka.
Oyunun amına koyayım.
Aynen vurdun. Lan. Oy vurdu.
Koru beni. Seni ben koruyorum.
Vurdu. Vurdu. Benim odadalar, sizi de görürler o odadan. Miracamı taktıydım çünkü.
Ben savunamadım orayı ya.
Gidiyor.
Oğlum burayı niye kapatıyorsunuz ya?
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
Sağda, sağda kanka sağda. Hardcore sağda, gir sağda.
One friendly remaining.
Gir sağda.
Ya kanka orayı kapatmayın ya.
Amına koyayım.
Failed. All friendlies were eliminated.
Orası kapatılır mı amına koyayım? O nasıl gireceğiz içeriye?
Abi ama güzel oynadık seninle.
Çok güzel oynuyorsun ya.
Adam şeye yumruk attı, el bombasını attım, yıkıp <laughs> kafaya vurdu.
Hayır bir de ben de ateş ettim amına koyayım. Adam artı artı gitti yani.
Aa, mükemmeldi ya.
10 liraya Bitcoin almak yerine şey Wolf Team'den skin alan
Nere lan bura? <laughs>
<laughs>
Saygılar.
düşüncelerini alayım çocuğu. Zamanında Bitcoin'le adam şey almış.
O zamanında Bitcoin'e pizza alan adam vardı.
Allah. Allah kanka.
Hadi pizza neyse oğlum, karnını doyur.
Secure the area. Keep the bomb protected.
<laughs>
Adamları sakın şey yapmayın kanka. Delikanlı adamlarmış. Kanka birini şuraya kursana.
Şu köşeye kuruyorum tam. Yanıma duvar çekersen sevinirim. Adam biliyor ya işte. Bak burayı kim patlattı?
Located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Babacım şeye böyle bir kurma ya. Bombalar arasına. Dışarıda daha fazla iş yapar.
Lan Hasan. Oğlum bilerek mi yapıyorsunuz lan?
Öyle mi diyor?
10 seconds remaining.
Özellikle buraya kur diyecektim. Kurmuşsun zaten. Tamam.
Hasan.
Evet.
5 seconds.
Şuraya bir daha kur amına koyayım ya.
Ama şuraya kursam bak çok çok daha büyük iş yapar olur.
Op 4 has located a
Vallahi ikinciyi kurdum ya.
Neyse.
Neyse.
Peki lan.
Bir yeri kırıyoruz bu çocuklar.
Jojo şurada oynasana sen.
Nerede oynayayım?
İçeride içeride.
Jojo, ha, orayı ben alırım aynen.
Ya taşak mı geçiyorsun? Şu açsın şu camda oyna kanka. O seni buraya kapatayım mı lan?
Aha camda oynayayım. Kapatma kapatma.
Hayır lan dur oğlum.
Oğlum sakat ya. Şurayı sen mi deldin?
Drone. Drone sesi var evet.
Yok. O Jojo sen şurada oyna, şurada şurada.
Gördü bizi, gördü bizi. Amına koyayım drone. Şu kapının orada abi.
Bak o tarafa kimse bakmıyor.
Eğil eğil.
Şurada var. Kanka şurada.
Yanına geleyim mi?
Gel de.
İndi lan burada indi. İndi lan, indi lan. Allah belanı vermesin.
Kanka ben tam diyecektim sana kanka yukarıda dikkat et diye.
Adam <laughs> Azrail gibi çöktü tepeme.
Burada adam var.
Burada burada. Hala üstte. Jojo üstünüzde hala. O depede kanka.
Burada adam var.
Lan, oğlum!
Nereden vurdu?
Lan senin camının üstünden vurmuş ya.
Hasan sanırım düştü o. Ha almışsın zaten. Biri üstte abi. Helal lan.
Orada hala orada ya.
Ali, Ali kapat hadi şu
Nerede?
Kapıda kapıda.
oyunu.
Aşağıda aşağıda.
Aynen.
<laughs> Amına koydum abi.
Kanka bana demedik ama <laughs> oyunu bitirdik. Kanka drone'u vur istersen.
Drone'u vursana yerdeki de.
O değil ki oğlum o.
Tamam.
<laughs>
Adam işaretlediği yerde. İşaretlediği yerde.
İnşaat oğlum. Ha.
Bu kapının orada işte oğlum.
Adamın anasını siktin kanka.
Solunda ses duydum.
Solda.
Kanka arkanda da olabilir.
Diğer odada, bombaların diğer odasında.
one friendly operator remaining.
Solunda.
Ha, camın oradan geçti. Camın oradan geçti. Camın oradan geçti.
15 seconds.
Duruyor.
Adamsın.
Kaç.
Op 4 eliminated.
Sana be.
Mission successful.
Ulan ödüm patladı. <laughs> Oğlum onu duvardan nasıl zımbaladın lan?
Ama bana var ya.
<laughs> Amına koydun adam.
<laughs> Böyle içinden geçti amına koyayım.
Bir de çok sinirli sıkıyor.
O
Çat çat çat.
Tok tok tok. Adama fırsat vermedi amına koyayım. Bir savunamadı kendini adam.
Siz benim şeyi hatırlamıyor musunuz? CS'deki tabanca sıkışımı.
Aa.
Dur başlatma, bunu atacağım.